Detay aldım.
Detaylarda boğulmayalım <laughs> diyerek.
Bugün keyfiniz yerinde Mustafa Bey gördüğümüz kadarıyla maşallah diyelim.
Keyfim yerinde valla. Teşekkür ediyorum.
Zayıflamış.
Zayıf, <laughs> zayıflamanın verdiği.
Harbiden kaç kilo verdiniz abi hiç tartıldın mı son zamanlarda?
Bir, bir 4-5 kilo verdim totalde. Hepsi Sinan Akçıl'ın düğününde sizin yüzünüzden oldu. Röportaj yapan arkadaş dedi ki Mustafa Bey yalnız dedi birazcık göbek yapmışsınız dedi. Ee, ben de ondan sonra şu an dizini döven sevgili Gökçen anlıyorum seni. Ben de ondan sonra e, dedim ki yo ne göbeği? O keşke o röportajı bulsanız koysanız böyle karnımı içime çekip. O günden beri inat ettim. 3 aydır böyle uğraşıyorum.
O arkadaş inşallah kızmadın abi.
Hiç kızmadım. Aksine beni motive etti ya. Teşekkür ediyorum ona burada.
Rica ederim. <laughs>
Ayşe hep zayıf gördüğün gibi zaten.
Ya ben bir ara almıştım. Ben de aldım. Kışın tanıyamamıştım beni.
Ben seni hiç ama yani seni aldım dedi yani bizim bizim en en verebileceğimiz halin o kilo aldım diyor. 200 gram fazlası vardı yani.
Yok ya yine de 5-6 kilo ben de almıştım ama bu koronadan dolayı herkes bir saldı herhalde. Ben de yaydım.
Evet pandemi pandemide daha çok evde geçirdiğimiz için millet ekmek yapmaya başladı.
Saldım.
Evet evet.
<laughs> Ekmekler de
Spor salonu.
Benim tanıdıklarım hala kendileri yapıyorlar valla.
biraz kilo yaptı herhalde.
Hala yapan var. Pandemi bitti.
O ekmekler biraz kilo yaptı herhalde abi o yüzden.
Muhtemelen ondandır.
Herkesin hamarat, hamaratlığı ortaya çıktı.
Muhtemelen. Hamaratlığı. Fransızca söylese. Hamarat ne demek Fransızca?
Hamaratlığı. Anne comment on dit hamarat? Unuttum.
Annenin umurunda değil.
Hamarat nasıl deniliyordu Fransızca ben unuttum. Perf me- perfeksiyonist, mükemmelliyetçilik.
Mükemmeliyetçi.
O kadar.
Hamarat, hamarat, okey? Hamarat.
Hamarat aynen. Vallahi unuttum şu anda.
Okey bulduk.
Bugün de stüdyodayız efendim. Neler söylemek istersiniz?
Evet.
Yeni bir şarkı çalışması mı geliyor diye akıllara bir soru geldi.
Akıllara gelen bu soruyu şöyle özetliyoruz. Ee, Hovarda şarkısı biliyorsunuz Emel Müftüoğlu'nun e, kült şarkısı.
Evet. Evet Mustafa Bey en son klipten bahsediyorduk.
E, çok da orijinal bir klibi oldu şarkının. Çok renkli.
Hmm.
E, aslında bizim ilk çalışmamız değil Ayşe'yle. Kim ne derse desin Aşk için şarkısı ilk şarkın değil mi?
Aynen. İlk göz bebeğim.
İlk göz bebeği o şarkıda çalışmıştık.
İlk göz bebeğim.
Kaç sene oldu üzerinden epey bir zaman geçti değil mi?
Aynen. Valla 5 sene falan oldu. 5-6 sene. Aynen.
Ondan sonra Ayşe Belçika'ya bir gitti. Bir daha da pandemide geldi. İlk başta koronasız geldi. Sonra bir koronalı geldi yani.
Müziğe ara verdim. Müziğe ara verdim o sırayı. Oyunculuğa yoğunlaştım. Sonra bir, bir, bir buçuk, bir buçuk iki sene hasta oldum bilmem ne. Anoreksiya geçirmiştim. Falan filan derken tekrar sahalara döndüm. Müzik sahasına.
Evet evet.
Müzik sahasına dönmeden önce bir küsme mi oldu acaba müziğe?
Ya küsme değil de dediğim gibi oyunculuğa yoğunlaştım.
Hı hı.
Ee, hani e, her alanda iyi olmak var ya hani mükemmelliyetçilik tarafım olduğu için hani perfeksiyonist aynen öyle.
Perfeksiyonist.
Hani o alanda kendimi iyice geliştirdim. Çünkü ikisine ikisi aynı anda olmuyor. Yani hem eğitip e, eğitip diyorum hem e, eğitim alıp hem de pratikte uygulamak zor oluyor. O yüzden ben bir alanda daha profesyonelleşeyim, daha iyi olayım olsun diye öbür tarafa ara vermiştim. Artık
Sonra ben Doğduğun Ev Kaderinde de diyorum ki ya Ayşe olamaz dedim yani bu.
evet. Kilo almış gelmiş.
Ondan sonra Mehdi bile öldü yani senden dolayı.
Hmm.
<laughs> Adam öldü ya. Vallahi maşallah dedi 6 ay yaşamıyor. <laughs> Ama ondan sonra e, evet ama ana- neydi anoreksiya.
Verdim.
Bu zayıflık hastalığı değil mi?
Anoreksiya.
Doğru biliyorum.
Aynen ya şey zayıflık hastalığı ne kadar zayıf olursan o kadar daha mutlu oluyorsun. Geceleri yatağa girince böyle karnım kuruluyor, kuruluyor ya açlıktan. Böyle keyif veriyor. İnanılmaz bir mutluluk veriyor.
Ben o gurultu anında gidip direkt kokoreççiye çöküyorum.
Ay İşte ben de onu bu son bir sene yaptım.
Gece saat kaç olursa olsun.
Sonra doğduğun ev kaderinde beni tanıyamadın.
Evet.
<laughs> Öyle şişko çıktım.
Can boğazdan gelir öyle anoreksiya falan.
Aynen. Of, mutluluk, yemek mutluluk ya.
Türk halkına ters şeyler bunlar yani.
Aynen. Yok yok atlattım zaten geçti bunlar da yani öyle bir süreç o bu falan derken müzikten koptum.
Ondan sonra şarkı aramaya başladık.
Hı.
Ee, birkaç tane şarkı düşündük. Ee, Hovarda çok enteresan bir şarkı. Yani çıktığı dönemi de ben hatırlıyorum. Aykut Gürel aranjmanı e, şarkı. Ve çok orijinaldi yani sözler, yapısı bir Sezen Aksu şarkısı.
Hı.
Sağ olsun Sezen Hanım da şarkıyı hemen yani konuştukları saniye tamam dedi.
Aynen. Çok sağ olsun. Aynen gerçekten.
Çok mutluluk verici. Değişik bir tarz denedik aslında. Yani tam olarak buna bir kulüp şarkısı, dans şarkısı, trap, R&B hiçbir şey demiyoruz. Çünkü bir önceki şarkıda aslında bunların hepsini denemiştik. Hafif orient de vardı. Bu şarkımızda da biraz orient var.
Aynen.
Yani tıpkı Ayşe gibi.
Z kuşağı Z kuşağına uygun böyle daha böyle Z Z değil mi?
Z dediği Z kuşağı. Ben hani
Yanlış mı söyledim?
Zevkse.
Z kuşağı diyorlar bizde.
Z, aa Z Fransızca sorry. <laughs> Olur öyle yapacak bir şey yok.
Siz de arada Fransızca öğreniyorsunuz galiba Murat Mustafa Bey.
Yani sadece küfür öğretiyor. Şarkı, yok, şarkıda bir küfür vardı onu sildin değil mi?
Aa, ama ya şöyle şarkının bir yeri var. Bana dedi ki Ayşe git orada Fransızca birkaç kelime söyle. Tamam dedim bir şeyler söylüyorum. Fazla kibar buldu. Bir de küfür et dedi. Dedim ki tamam edeyim ama küfür de çok beğendi. Dedim ki bunu kullanacağım dedim. Sakın kullanma çok iğrenç bir küfür.
Çünkü bize göre hiçbir şey değil yani orada küfür olduğunu anlamıyoruz.
Güzel tınlıyor diyor.
Anlamayınca
Güzel tınlıyor ama iğrenç bir küfür yani. Diyor, olsun güzel tınlıyor. Hayır onu yapsaydım var ya çok fena olurdu.
Kimse anlamazdı ki abi şimdi sen mesela İngilizce küfürlü şarkıda rahatsız oluyor musun
Ha.
yani pek
şimdi mesela?
Galatasaray Lisesi'ne gidenler hiç anlamazdı.
değil.
Ya onlar canımızı okurlardı.
Eski şarkıları biraz daha mı özledik acaba Mustafa Sandal?
Abi özledik ya özledik dürüst olalım.
Eski şarkıları, 90'ların şarkılarını özellikle.
Ee, şöyle bir tespiti var Selin'in. Şöyle diyor. Ee, diyor ki 90'lar daha mutlu bir zamandı. Oradaki şarkılar içerik olarak, melodik yapı olarak, bizde uyandırdığı hissiyat olarak hep mutlulukla entegre edilmiş. Kafamızda hep o var. Ve o dönemin şarkılarını e, kaç doğumlu olursa olsun yani 2000 doğumlu, 2010 doğumlu birisi bile duysa Aa bu şarkılarda bir şey var, bir sıcaklık, bir samimiyet var diyor.
Bir enerji veriyor, bir bir şey veriyor.
Pozitif.
Böyle ruh halini değiştiriyor, modunu değiştiriyor.
Ş- evet.
Şimdiki şarkılar hep depresif.
O yüzden mesela şu anki yabancı şarkılarda bu akım başladı. 90'lardaki şarkılardan ufak örnekler alıyorlar. Ses örnekleri işte.
Hmm.
Bazı şarkının sadece nakaratını kullanıyor.
Ee, şeyde duydum birkaç şarkıda duydum. Bunu yapmaya başladılar.
Hmm.
Biraz o, o dönemi özlememizin sebebi aslında mutluluğu da birazcık özlemiş olmamız. Yani baksana abi mesela sen maskeylesin. Bizler geri kalan günümüzün geri kalanına maskeyle duruyoruz. Yani en basitinden özgürce nefes almak bile neredeyse şu anda imkansızlaştı.
Nefes almak bir zulüm oldu.
Özledik o dönemin şarkılarını da özledik. O dönemin rahatlığını da özledik.
Hmm.
Ee, birazcık o yüzden Hovarda da içimizi kıpırdatıyor ee, ve bize keyif veriyor dinlerken de. Yaparken de çok eğlendik yani.
Evet bayağı eğlendik.
Sahnelerde
Belçika Türkiye arası mekik dokudun ama sen.
Evet aynen.
Karadan geldiler ya.
Aynen.
Nasılsa geçti. Test yaptırmamak için <laughs> geldi.
Ya.
Şimdi yakayım seni şuradan.
te- te- test demişken aşı e, olacaktınız.
Aşı olamadım. Niye olamadım? Çünkü gelmeden <laughs> önce Belçika'dan korona oldum Belçika'da.
Hı hı.
Sen tabii Covid
Aynen
Ne kadar
yani.
3 Valla 3 ay geçti.
geçmişti sizin?
Şimdi 3 ay daha geçmesi gerekiyor ki aşılanayım. Yani tüm yazı aşısız geçireceğim artık. İnşallah yurt dışına gittiğimde sokarlar beni <laughs> istediğim ülkelere. Öyle.
O zaman bir sahne alamayacaksınız galiba. Çünkü sahnelere çıkmak için mecburen aşı olması gerekiyor muydu?
Ama
Öyle mi
Öyle bir şey mi var?
hastalık geçirdiyse sanırım onunla ilgili bağışıklığı olduğu için mesela
biliyordum ben?
Aynen.
ben 6 ay e, hastalık geçirdikten sonra aşı olamıyorum.
Aynen.
Hı hı.
Biliyorsunuz bizde e, müzik endüstrisine e, önce aşı çıktı.
Evet.
E, daha sonrasında ben gittiğimde dediler ki sizin 6. ayınız dolmamış.
Hı.
6. ay bittikten sonra aşınız olabilirsiniz dediler. Mesela ben önümüzdeki hafta Almanca konuşmaya başlayacağım.
Çip geliyor diyorsunuz abi.
Tabii tabii artık herkese açılıyor değil mi önümüzdeki hafta itibariyle? 18 yaş üstü.
Çalışanların hepsi diyebiliyorum abi. <sighs> Aşı olduktan sonra peki sahneler de açıldı. Sahne almaya başladınız mı?
Biz yarın itibariyle diyeyim artık böyle bir
Hı hı.
İlk konserin nerede?
e, ilk konser Gaziantep'te. E, yarın itibariyle henüz daha sadece düğün etkinlikleri açık ve sadece belli bir kişi e, kapasitesi kapsamında başlıyor. Ama Temmuz itibariyle bu yasaklar kalkacağı için biz de ufak ufak etkinliklere başlıyor olacağız yavaş yavaş.
Hangi şarkıyla başlamak istersin abi? Sahneleri özledin. Biz de seni özledik.
Öptüm nefesinden ya, öptüm nefesine.
Güzel şarkıydı ya.
Paslandık ya. Paslandık yani. Ben bu arada ilk etkinliği bundan 3 hafta önce Azerbaycan'da yaptım.
Hı hı.
Ee, çok da böyle endişe ediyordum ya gidince neyle karşılaşacağım?
Hı.
İşte sahnede nasıl olacağım? Acaba hani mikrofon tutmayı unutmuş muyumdur falan.
Gerçekten yok.
Ee, bir en son geçen sene Ağustos'ta yaptık yani.
Doğru bir yıl geçti aradan.
Ondan sonra bir kapanma, böyle bir kapanma yok.
Hmm.
Biz bakma yine stüdyoda çalışıyoruz, işte üretiyoruz, dijitalden sunuyoruz ama insanlarla karşı karşıya buluşmayı özledik ya.
Doğru. Evet ya. Doğru.
Evde alıştırma yapıyor musun Selin Hanım'a böyle şarkılar, serenatlar yaptığınızı biliyoruz.
Yok abi stüdyoda bağırıp çağırıyorum ben burada. <laughs> Hovardayı.
Bayağı ölü gibi yaşıyoruz ya. Aslında baktığımda son bir buçuk yıldır gerçekten yaşam yaşam tarzımız hepimizin bitmiş. Ne konser, ne sinema, hiçbir şey.
Ama şimdi senin dizi var şu anda.
Nasıl bir dönemden?
Evet.
Tabii aynen devam eden dizi var. Sen Çal Kapımı dizisinde oynuyorum ben.
Dizi, diziye gelmeden önce en son klibin e, klibi de konuşalım son olarak.
Tabii.
Klipte de erkek arkadaşınız oynuyordu.
Aynen aynen erkek arkadaşım oynuyor klipte.
Kıskançlık yüzünden olabilir mi acaba? Yani bir başka <laughs> birisi oynamasın.
Yok o seviyor. O biraz aslında biraz böyle seviyor. E, kamerayı da çok sevdi.
<laughs> Sadece sevdiğim yani.
Seviyor. E, kıskançlık <laughs> kıskançlıklar tabii ki de var. Yani hmm, bende de var, onda da var. Seven kıskanır ama. Yani erkek adam kıskanır. <laughs> O düşüncedeyim. Kıskanmasa da tuhaf hissederdim.
Kıskançlık uğruna birini denize atar mıydınız?
Vurdu gol oldu. Vurdu gol oldu.
Yani ben eee, ben de atardım herhalde.
Ne oldu? Ne oldu? Denize mi düştün?
E, yok yok.
Ne oldu?
<laughs> Yani kıskançlık uğruna ben de ya şöyle diyeyim. Ya şimdi tabii ki herkesin hikayesi farklı ama Tufan benden ayrılsa veya ayrılmadan başka bir kızla görsem ben onu denizde boğardım. Atmazdım.
Ay bak bak atmakla kalmam diyorsun.
Ben boğardım. O başka bir şey.
Ne kadar sürdü, ne kadardır birliktesiniz, ilişkiniz ne kadar?
Bir yıldır birlikteyiz.
Yüzükler takıldı diye biliyoruz ama doğru mudur?
Ben burada
Ee,
Parmağınızda da yüzükler.
yeşil bir tane yüzük görüyorum şurada yeşil.
yok yok. Ee,
Her parmakta bir tane var yani. Bu iyi bir kamufle.
yok yok. Daha
Evet.
Hadi bulun bakalım burada.
evlenme teklifi evlenme teklifi daha olmadı.
Hangisi?
Evlenme teklifi olursa söylerim.
Düşünüyorsunuz herhalde. Bir gelecek Tufan Bey'den bekliyorsunuz.
Yani evlenme teklif ederse
Buradan bir mesaj gidiyor bak. Ya teklif teklif yok yani.
Evet. Bekliyoruz.
teklif bekliyorum. Teklif gelince yüzük takılır.
Nikah şahidiniz kim olacak? Mustafa Bey mi acaba?
Ha, nikah şahidimiz olabilirsin.
Tabii ki olurum. İster Belçika'da ister Türkiye'de.
<laughs> Aynen neden olmasın?
Hatta nikahı ben kıyayım yani.
Bence de.
Fahri olarak.
Evet, çok da güzel bir oyunculuk yapıyorsunuz. Sen Çal Kapımı'nda da çok güzel gidiyor.
Teşekkür ederim.
Onun için neler söylemek istersiniz?
Valla çok güzel, keyifli bir ekiple çalışıyorum. Ya zaten onlar e, bir sezondur çalışıyor.
Hı hı.
Çalışıyordu. 40, 40 bölüm çekmişler. O yüzden ben geldiğimde tamamen böyle hani bir aileye katılmış gibi oldum. E, şu anda 6. bölümü çekeceğiz.
Evet.
Her şey çok güzel, çok keyifli. E, bu arada havalar da daha yeni yeni ısınıyor. Çok bir aydır çekimdeyiz. O kadar çok sıcak dedi.
Şu an ölüyoruz yani. Bu nasıl bir sıcak abi?
Evet şu an ama biz Şile'de çekiyoruz. Daha böyle, daha serin, daha şey. Güzel yani her şey keyifli.
Abi sen oyunculuğa nasıl bakıyorsun? Sıcak bakıyor musun?
<laughs> Yani bilmiyorum nasıl bakardım. Ben daha evvelden oynamıştım. Ee, hepsi bir e, dizisi vardı.
Aa.
Onun müziklerini yaparken.
Hepsinin dizisinde gerçekten oynadın mı?
Evet, sapsarı saçlarım var benim orada.
Oh my god.
Hatta yani çok enteresandı. Hatta benim hayatımdaki ilk e, oyunculuk deneyimi 7 yaşında. O zaman sadece TRT1 vardı. Orada 13 bölüm oynamıştım.
Aa, bayağı bayağı.
Daha sonra tabii tabii lütfen.
Oyunculuk geçmişim bayağı eskiymiş abi maşallah.
Evet, e, yani ben e, şeyim ne deniyor ona kıdemli. Latife bir yana o çok uzun süre e, mesai gerektiren ciddi e, nasıl diyeyim programınızın büyük bir kısmını ayırmanız gereken bir şey.
İşte aynen.
Yani o takvimi çok zorlayacağını düşünüyorum.
Hı.
Bir de şimdi o artık şey e, basit bir iş de değil.
Hı.
Yani ben şuna katılmıyorum ya işte herkes oyuncu oluyor işte onu yapıyor. Ben buna katılmıyorum. Şu anda bu sene Belki Türk televizyonculuk tarihindeki en güzel dizileri seyrettik.
Evet.
Ve oyunculuklar olağanüstüydü. Yani şimdi ben onu zaten yapamam oraya çıktığımda.
Takip ettiğiniz bir dizi var mıydı özellikle?
Vay hepsini izledik. Sayabilirim yani istiyorsanız yani. Masumlar Apartmanı'nı izledik. Kırmızı Oda'yı izledik. İzledik de izledik.
11.
Doğduğun ev kaderindir.
Gülsen'in tabii
Sen Çal Kapımı.
Doğru.
Sen Çal Kapımı izledik. Ee, Yasak Elma izledik. Hadi günleri vardı ya hepsini şimdi unuttum da.
Hmm.
Böyle pazartesiden cumaya kadar gidiyorduk.
Selin Hanım'la beraber.
Kırmızı Oda'yla kapatıyorduk.
Eşkıya.
Eşkıya'ya bakmadık yok.
Sevmiyor musun abi?
Vallahi şimdi aynı günde bazı şeyler olunca bazen kaydediyordu Selin bir şeyleri ama benim hani izlediğim üç tane net dizi oldu. Bu şekilde. Zaten pandemide hepsini bitirdik. Seni de seyrettik bol bol.
Yani.
Evet, e, dizide de Kerem Bey'i, şey Hande Hanım'ın elinden almaya çalışıyorsunuz Kerem Bey'i.
Yani saplantılı bir
Sana niye böyle bir yani bu roller neden yani var?
Saplantılı bir aşık.
Yani üstüme yapıştı o ka- şey ya. Ne bileyim böyle bir kötü mü kötü mü duruyorum kötü bir ben de anlamıyorum yani.
<laughs> Çok çok neşeli bir insansın.
Aslında tatlı bir kızım. Tatlı bir kız değil miyim aslında?
Ya sen son derece neşelisin yani ama rollerde.
Ya ya karakter çok tatlı ve tatlı demeyeceğim. Hmm, saf saf bir karakter. Saf bir komedi yani. Komik bir karakter. Böyle ikinci kez de böyle e, komedi yapıyorum. Hoşuma da gidiyor. Çok eğleniyorum sahnelerde. Hani çirkef bir kötü demeyeceğim ama saf bir kötü bir kadın diyeceğim. Ama tabii ki de hep bu tarz bu tarz bu tarz oynamak e, bir saatten sonra üstüme yapışmasından korkuyorum. Yapışmaya da başladı.
Ya bence
Peki
Çünkü normal tatlı da bir
yapışsın.
i- ilerleyen bölümlerde Kerem Bey'i alabilecek misiniz Hande Hanım'ın elinden?
kız. Ee, şu an senaryo ile ilgili açık veremem. <laughs> Göreceğiz hep
Son,
Ama ben şeye
birlikte.
son 20 saniye.
katılmıyorum ya. Yani insanların üzerine insanların üzerine roller bence yapışsın.
Kaç? 20 saniye.
Yani Yeşilçam'da öyle değil miydi mesela hani kötü adam kötü adamdır yani.
Öyle mi dersin? Hep kötü mü kalayım yani?
Komik adam komik adamdır.
Evet.
Kötü
Ya ben aslında şeye katılmıyorum. Yani bir rol üstüme yapışır mı diye. Yeşilçam'ı hatırlayalım. Yani kötü adam hep kötü adamdır. Komik olan hep komiktir. O yüzden aslında bir rolü iyi yapıyorsa bir insan onun üzerine yapışabilir.
ama işte farklı karakterler de oynamak istiyor. Yani ben bir oyuncu olarak farklı karakterler tadıp farklı dünyalar, farklı duygular tatmak isterim.
İşte acaba
Artı iyi ka-
O yüzden hep kötü olmak istemiyorum.
izleyici de acaba izleyici de tam tersini mi düşünüyor? Mesela sana o karakterde alışıyor. Başka bir dizide sen romantik çok iyi birini oynadığında belki o onlara geçmiyor olabilir.
İşte alış. İşte denemek, deneyim önemli ya.
Bilmiyorum.
Yine de şans da verilmeli farklı şeylere.
Yetkililere sesleniyoruz. Lütfen bir kere de iyi bir
Evet, bir kere de
senaristler.
karakter.
şu içimdeki yatan güzel, iyi kızı gör.
Melek mi?
<laughs> Melek kızı gör.
Abi sen hangi rolü oynamak isterdin?
Çok zor bir soru ya. Yani şimdi mesela
Ha, kötü olmak ister miydin?
Hangi karakter böyle üstüne yapışsın isterdin?
ya mesela bu e, Masumlar Apartmanı'ndaki Han karakteri enteresan bir karakter. Mesela o olabilirdi yani. Ya da çok komik, zıpır bir karakter olması lazım. Ortası olmaz yani. Ya böyle Jim Carrey gibi yani böyle maske filmindeki gibi ya da öyle bir karakter.
Bizimki ya.
Taklit yapıyor musunuz evde?
Arada yaparım ama şimdi eskiden çok yapardık yani mesela eskiden işte siyasetçileri vesaireleri falan bizim büyüdüğümüz dönemde.
Bence çok iyi yapıyor.
Şimdi öyle bir dünyada yok yani taklit mesela şeyi çok beğeniyorum. Am, Söyleyin, sufle verin ismini.
Kim?
Aa.
Sefa mı?
Evet Sefa mesela. Sefa'nın taklitleri acayip yani. Hatta onun böyle arka arkaya şarkıcıları tek tek yaptığı var. Ben onda bayağı yerlere falan yatmıştım yani.
Evet o ayrı bir yetenek.
Bütün bütün herkesi tek tek yaptı. Öyle bir yeteneğimiz tabii ki yok.
Ama Samsun Demir'i çok güzel taklit ediyorsun.
Samsun Bey asla. Yani biz işte kendi piyasamızdan prodüktörlerimizi, sanatçı arkadaşlarımızı tabii tabii.
Yabancıları değil.
Onun dışında tanıdıklara biz çok e, şey açılmıyoruz.
Tanıdıklar.
Yani ulusal ya da <laughs> küresel taklit kabiliyetlerimiz yok kesinlikle. Ama inşallah ileride sen şöyle Netflix'e güzel bir dizi yaparsın.
İnşallah.
İnşallah oyunculuk yönünden mi ilerlemek istersiniz? Hedefiniz yoksa müzik sektöründen mi?
Yani aslında ikisini ikisini birleştirebileceğim bir proje olursa neden olmasın? Çünkü ben sahneyi çok seviyorum. Sahnede bütünleşiyorum. Müziği çok seviyorum. Ee, izleyiciyle in touch olmayı seviyorum. In touch nasıl deniyordu?
Yine bir yabancı kelime.
Yani
Yani dokunuşta değil.
keep in touch, temas halinde de.
Yani aynen aynen temas halinde.
Gözleri temas.
Neden olmasın? Ee, yurt dışında da düşünüyorum. Dört dil bildiğim için hani orada da artık e, hele Belçika'da da sinema sektörü inanılmaz iyi gidiyor şu anda. Orada da menajerim var. Oraya da gidip geliyorum. Orada da yapıyorum görüşmeler. Bakalım hayırlısı.
Peki hayırlı olsun diyelim. Çok
Amin.
Teşekkür ederim.
teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık.
Biz teşekkür ediyoruz. Ee, Hovarda'nın yolu bahtı açık olsun.
Amin.
Amin.
İnşallah. O rengarenk çok çok güzel bir klip ya böyle. O çarka hastayım.
Değil mi? Çok güzel.
Sen o çark çark çeviriyorsun abi çarkı felek ne çıkarsa o odaya giriyorsun falan böyle. Enteresan bir şey. Ee, bir tane paleti sökmüşler sanki orada bir oda eksik gibi.
<laughs> Hangi palet? Hangi oda?
Emin değilim bakmamız lazım bir.
Hangi palet abi? Peki çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Off yazıyor sıkılmış yani kötü bir anlamda değil.